on sekiz Eylül tarihinde işte bu internet kafeye gelen iki müşteri kılığındaki hırsız masanın üzerinde bulunan cep telefonunu denetime gelen polislerin ve zabıta ekiplerinin gözü önünde alıp kayıplara karıştı.
Bak ablacığım, telefonu buraya koyuyorum, onu sana göstereyim. Bak, bak şu an ben telefon ben elimde şu an. Ablacığım, bak.
İzzet Paşa Mahallesi Mimar Faruk Caddesi üzerinde internet kafe işleten Murat Gürocak'ın on sekiz Eylül tarihinde cep telefonu çalındı.
Ayın on sekizinde normal rutin kontrolümüz vardı. Memur böyle geldiler, kontrole geldiler. O esnada on üç numara oturan bir müşterim. Ben de burada masadayım. Geldi, e, masamın üzerinde telefonumu alıp gitti. Telefonun değeri de üç milyar civarında. E, ben, ben çağırdım emniyetten polis arkadaşlarımızı. Gelip kamera kartına falan aldılar. Alttan sonra da polis memuru ben, ben ismi söyledim memur beye dedim. Böyle böyle şu şahıs. Polis memuru da kendisi yarım saat sonra kendi cep telefonundan o şahsın, hırsızın resmini bana gösterdi. Dedim, dedim hacı bu mu dedim. Evet dedim memur bey budur dedim. Yani hırsızın resmini bana gösterdi, yine de telefonu bul bulmadı. Gene yani alamadılar. Gelip bana
Sabıka kaydı var mıymış? O yüzden mi?
bilemiyorum artık onu. Polis bey bana resmini gösterdi. Dedim böyle böyle şu şahıs budur. Dedi hacı bu mu? Evet dedim budur. Bana resmini gö- gösterdi kendisi. Demek ki var ki bir şey yani bana bir şey yaptı.
Yaptıkları cep telefonu hırsızlığı güvenlik kamerasına yansıyan hırsızlığın polisin ve görevlilerin önünde yaptığı hırsızlık pes dedirtti. Güvenlik kameralarına yansıyan görüntülerde cep telefonu ile görüşme yapan iş yeri sahibi Murat Gürocak, içeriye denetim için görevliler gelince telefonunu masanın üzerine bırakıyor. O sırada içeriye cep telefonunu çalan hırsızın arkadaşı geliyor. İki kafadar selamlaştıktan sonra cep telefonunun bulunduğu masaya doğru hareket ediyor. İş yeri sahibinin denetim ekibiyle görüşmesini fırsat bilen hırsız ve arkadaşı cep telefonunu tırnakçılık yöntemiyle masanın üzerinden alıp kayıplara karışıyorlar. Ekipler incelemelerini sürdürürken iş yeri sahibi telefonunun yokluğunu fark ederek aramaya başlıyor. Telefonunu bulamayınca ise olayı emniyet güçlerine bildiriyor. İş yerine gelen emniyet güçleri güvenlik kameralarını izleyerek yaşları on beş ila on yedi arasında değişen iki kişinin telefonunu çaldığını tespit etti. Gürocak şimdi yetkililerden telefonun bulunmasını istiyor.
Yani mağdurum. Mağdurumun gidermesini istiyorum.
Ee, hesabı da ödemediler aynı zamanda.
Tabii yirmi altı T L'de hesabı vardı. Telefonun değeri de iki bin yedi yüz elli lira şu an şey değeri, fiyat değeri de. Artık bilemiyorum hanımefendi, artık bilemiyorum, bakalım bir.
Siz görevliler gittikten sonra mı fark edebildiniz peki?
üç dakika sonra aradım emniyeti. Zaten yarım saat sonra da emniyet geldi. Hız ekibi geldi. Kamera kartına falan bak-, baktılar.